Arkadaşlar merhaba. Şimdi tekrardan yaban mersini çok detaylı anlatacağım. Belki de Türkiye'de bu kadar detaylı bir video buldunuz mu, gördünüz mü bilmiyorum. Yaban mersininin faydalarını tabii internete yazsanız bulursunuz da maalesef bu yapraklarının şifasını anlatan bir makalelerden başka video hiç görmedim. Onunla alakalı çok kapsamlı bir video yapmayı düşünüyorum şu anda. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Yaban mersininin iklim olarak soğuk bölgelerde, kuzey yarımkürede, Türkiye'de genellikle Karadeniz bölgesinde çok yaygın olur. Orman tabanında şöyle bodur ağaçlardandır. Bodur ağaçgillerdendir. Yani uzun yıllık ağaçlardır. Çok küçük büyürler şöyle. En fazla 1 metreye kadar büyüyen bir yapısı var. Fundagiller ailesinden, fundalık dediğimiz fundagiller ailesinden bir bitki, üzümsü meyveler veren, mor yapıda meyveleri olan bir bitki. Meyveleri tabii insanlar tarafından çok çabuk göze gelmeyen, şöyle küçük küçük, şurada gördüğünüz gibi Haziran sonunda olmaya başlarlar. Şimdi gördüğünüz şöyle çiçeklerini açtılar. Şimdi meyve zamanı başlıyor. Şöyle üstten bakıldığı zaman orman tabanında sadece böyle yeşillik olarak görürsünüz. Halbuki bunların tamamı yaban mersini. Çok çok yüksek yararları var. Onlara başlayacağım şimdi. Nasıl yerde bulunuyor? Kumlu, kirli, kirli topraklarda. Gölgelik yerlerde olur. Işıklı, aydınlık yerleri sevmezler. O yüzden orman tabanında, ağaç diplerinde, çamlık bölgelerde çok çok olan bir bitki. Mersin yaprağı ne işe yarar? Mersin ağacının yaprağı ne işe yarar? Defne yaprağını biliyorsunuz değil mi? Et yemeklerinde kullanılıyor. Şöyle biraz kamerayı büyütelim. Defne yaprağı yemeklerin içine konduğu zaman ne yapıyor? Lezzet veriyor. Bu da Mersin yapraklarını şöyle dallarını koparın. Çok tazedir şimdi. İsterseniz kurutun. Zaten kurutmadan çay olarak yapmanız zor. Çünkü her zaman bulunmuyor. Ama gölgede kurutmaya önem verin. Tabi şu haliyle muhakkak tabi çay olur. Yeşil olarak çayı mutlaka daha iyi de bulamayanlar bunu ne yapacaklar? Kurutacaklar. Mersin ağacının yaprakları Mayıs'la Haziran aylarında böyle yeşil yapraklarını açıyorlar. Ve bunlar meyvelerini daha sonra meyvelerini vermeye başlıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi her yerde meyvelerini görmek mümkün. Çok küçük şu anda. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunu önce bir çayını mı anlatalım? Bunu bir şöyle tıpta nasıl kullanılıyor onu anlatacağım önce.
Bunun taze toplanmış yapraklarını su buharında distilasyona maruz bırakıyorlar buharda ve bunun hoş kokulu esansını alıyorlar. Parfüm sanayinde çok kullanılıyor. Bu buharı aldıktan sonra bunun yağı ortaya çıkıyor. Bundan da esans yapıyorlar. Saç boyasında çok çok kullanılıyor bunun yaprakları. Evet. Evet. Burası tabii ki Biowald olduğu gibi insanlar da geliyorlar dolaşmaya. Almanca ismi Heidelbeere bitkinin. Türkçe'de yabani mersin veya yaban mersini diye geçiyor. Faydaları neler? Şimdi yapraklarını alalım. Meyveleri zaten antioksidan, yaşlanma etkilerini ortadan kaldırdığıyla biliniyor. Onlar haricinde yapraklarıyla bugün işimiz. İdrar yolları enfeksiyonlarını gidermek için çayı taze veya kuru kullanılıyor. Bronşit hastalığına çok çok faydalı. Astım hastalığında da kullanılıyor. Egzama gibi cilt hastalıklarını gidermesiyle bilinen bir bitki. Şurada tabii meyvesini göstereyim tekrardan. Çok yüksek, havuçtan daha da fazla içinde A vitamini var. Bu da görme yetisini kuvvetlendiriyor. Görme kaslarını sağlamlaştırma etkileri var. Bir de bunun bağışıklık sistemi güçlendiren bir ve grip, nezle olmayı engelleyen bir yapısı var. Çayı düzenli içildiğinde tabii ki grip olma olasılığınızı azaltıyor. Bunu zaten Dünya Sağlık Örgütü birçok kez insanlara bunun faydalarını anlattılar. Bunun çayını içmelerini söylediler. Mide ağrıları, gastrit, ülser gibi yaralarda da bunun çayı çok çok etkili oluyor. Damar büzüşmesi, damar ne diyorlar buna? Damar büzüşmesinin diğer bir adı var mı? Dokularda büzüşme, damarlarda büzüşmeleri <clears throat> engelleyen bir yapısı var. Kanı dindirici özelliği var. Tekrardan şöyle bir diğer bir bölüme geçeyim. Evet, yaban mersini yine şöyle gördüğünüz gibi yol kenarlarında bol miktarda görüyoruz. Toplamaya kalksanız zaten bitiremezsiniz, meyve zamanı. Ormanlarda toplamaya kalksanız bitirmeniz imkansız. O kadar çok bol ki arkalara bakarsanız her yer yaban mersini. Toprak yapısı dedik, kumlu, kirli toprakları seviyorlar. Yaban mersini şimdi nasıl çayı yapılıyor onu da gösterelim. Bunun bir yeşil dalı var. Dalı da çok kıymetli, onu da geçmeyelim, biraz sonra göstereceğim. Bir de yaprakları.
Küçük bir demli alın. Kaynamış olan suya 2 yemek kaşığı kurutulmuş olursa, kurutulmuş değilse bir avuç koyuyorsunuz. 2-3 dakika hafif bir ateşte kaynatıyorsunuz. 10 dakika böyle demlemeye bırakıyorsunuz. İçine isterseniz bal ve limon katarak afiyetle içiyorsunuz. Sabah akşam bir bardak çay çok çok idealdir. Hiçbir yan etkisi de yoktur. Muazzam şifalı bir bitki çayı. Tabii ki bunun kurutulmuşunu siz yapacaksınız. Bu şekilde yeşil her zaman bulmamız mümkün değil. O yüzden bulduğunuz zaman bol bol yapraklarını, yeşil yapraklarını toplayın. Kurutun. Bir kapalı kapta nem almayacak şekilde bunu saklayın. Ve ardından kış boyu bunu içebilirsiniz. Tabii ki bunun bir de içinde etken maddeler var. Çok güzel etken maddeler var. Ona da geçeceğim şimdi. Bir de unutmadan beyin sağlığını koruduğunu anlatayım. Beyin sinirlerini açmasıyla biliniyor ve haliyle migren ataklarını engelliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Doğal bir antidepresandır yapraklarının çayı. Kan şekerini dengeleyici bir özelliği de var. İnülin maddesiyle beraber. Görme zaten anlattık. Çok çok iyi geliyor. Görme rahatsızlığı olanlar çayını bol bol için. İlla gözünüze bir şey sürmekte ısrar etmeyin. Bunun çayı en azından bir kırlangıç otu kadar kıymetlidir, şifalıdır. Bayanlarda özel günlerini etkilerini azaltıyor. Yani aybaşı sıkıntılarını nötral hale getirmesiyle de tanınıyor yaprakları. Gece görüş kabiliyetini, gece körlüğü olanlar, gece görüş kabiliyetinde bunun çayı çok çok şifalı. Bunu Türkiye'de nerede bulabilirsiniz? Aktarlarda bulmak mümkün. Bağırsak metabolizmasını düzenlemesiyle de biliniyor. Kan basıncını, kan değerlerini dengelediği de tıpta araştırmalarda bilmiş. Cilt yenileme özelliği zaten çok yüksek oranda var. Çayıyla cildinizi temizliyorsunuz. Yaban mersinin çayı glakon riskini azaltıyor. Onu da söyleyeyim. Çoğu insanda var bu. Onu da glakon olanlar bunun çayına devam etsinler. Evet, bir telefon geldi. <laughs> Mecburen şeye ara verdim çekime. Tabii gördüğüm gibi böyle devam gidiyorum. Gittikçe de her yerde yaban mersini görmek ihtimal içinde. Yine bunun içinde bir maddeler var. Bunlar çok çok önemli. Onu da biraz önce unuttum söylemeyi.
Bunu mutlaka bir yere yazın. Bakın meyvesini tekrar çekeyim. Şurada güzel küçük bir meyvesi gelmeye başlamış. Böyle yakın bakarsanız zaten çok göreceksiniz. Yaban mersininin yapraklarında bir madde var. Sineol denen bir madde var. Terpel denen bir madde var. Pinen denen bir madde var. Bir de mintol ve reçineler var. Bunlar şeyde de çok yüksek oranda. Ağacın kabuğunda da var. Kabuğu dediğimiz yer, onu da göstereyim. Onu da kaynatın. Çok lezzetlidir. Koku yapar. Çok güzel aroma yapar. Şimdi bunlar şöyle baktığım zaman bunlar yeni yapraklar. Bunları zaten böyle alın. Ne yapıyoruz? Temin de gösterdiğim gibi bizim artık adet oldu. Çok güzel. Ekşili, aromatik bir tadı var. Şimdi hem bilelim hem anlatalım. Şimdi eski bir yaprak bulayım. Bunlar taze şeyleri. Yeni çıkanlardan değil de <clears throat> geçen seneki yaprağını göstereyim, dalını. Şurada var bakın. Bunları da çaya katın. Şurası, şu yeşil dallar. Mutlaka onu da toplayın. Kurutup çayını yapın yapraklarıyla beraber. Bunlarda antioksidan maddeler var içinde. Bir de uçucu yağlar var. Bunlarla mutlaka yeşil dallarını da kullanabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Yeşil yapraklarını kullandığınız gibi dallarını da ne yapıyorsunuz? Mutlaka kesip kurutarak çayını yapabilirsiniz. Tamamından oluyor. İlla bir de meyvesi gelsin de meyvesini anlatacağım ya. Harika da lezzetli meyvesi var. Ben genelde çay için böyle meyveleriyle beraber topluyorum. Yani özellikle şu şekil. Şu şekil alıp kurutuyorum. Meyveler de üzerinde kalsın diye. Biraz daha o konuda çok bol olduğu için seçici olabiliyorum. Bu yeşil yapraklar şunlar, bunlar meyve vermez bu sene. Bunlar meyve vermez. Çünkü bunlar bir sene sonra verecek. Biraz daha dikkat edin. Alttaki meyve verecek dal koyu yeşildir. İlk çıkan yapraklar açık yeşildir. Geçen senenin dalları meyve veren dallardır. O yüzden üst tarafta görmeniz, meyveyi bulmanız zor olacak. Hemen alta bakmanız lazım. Şöyle baktınız, burada abi meyve hiç yok. Bak bakalım alta. Alta bir girelim. Bakın geçen senekilerin üzerinde. Bakın şöyle. Geçen senenin üzerindekinde hepsinde meyveler üzerlerinde var. Açık renkte olanlardan bulamazsınız. Koyu renk olanlarda meyve olacak. O da detaylardan bir tanesi. Abi diyorlar, gidiyoruz bakıyoruz. Her yer yaban mersini, meyve yok. Yaban mersini meyve yok. Ama bakalım altını. Yeşil olan yerlere bakalım. Bakın. Yeşil dallarda meyveler ne oluyor? Çıkıyor. Ona da dikkat edin. Bol miktarda toplayın şimdi. Çok da lezzetlidir. Ben biraz daha yiyeceğim bundan.
Şu haldeyken çok da lezzetli. Yaprakları da. Tadı nasıl biliyor musunuz? Madımak biliyorsunuz değil mi? Kuzu kulağı. Onu da andırıyor. O ekşilik de var hafif içinde. C vitamininin ekşiliği de var. Biraz hafif bir acı bir madde var. O da tanin maddesi. O da tabii cilt güzelliği için çok çok yararlı. Çiğ de tüketebilirsiniz çayını yaparken. Şimdi biraz da ben de ne yapayım? Biraz müsaade. Ondan sonra biraz daha detaylarını ineceğim. En son artık bitkinin son anlatımları kaldı. Herhalde bilmiyorum ama Türkiye'de bununla alakalı böyle bir video yapan var mı? İnşallah vardır. Ben görmedim. Ve herhalde bir ilk oldu. Şöyle biraz bir de şu var. Ormana geldiğiniz zaman ormanın üzerinizdeki negatif enerjiyi çekme özelliğini söyleyeyim size. Ormana gelip hiçbir bitki bilmeseniz bile şöyle biraz yürümeniz bile vücudunuzdaki mutluluk hormonları, serotonin hormonunu, dopamin hormonunu, bunları ne yapıyor? Aktif hale getirmesiyle biliniyor. Hiçbir şey bilmeden yolda yürümek dahi psikolojik problemlere ne yapıyor? Fayda veriyor. Yani eğer çevrenizdeki insanlar varsa bunlara mutlaka ve mutlaka ne yapın? Ormana çıkarmaya özen gösterin. Buradaki sadece bol oksijeni, kuşların sesleri, yeşilliğin görüntüsüyle o insanlar huzur bulacaklar. Evet, şimdi orman tabanından biraz daha ileride gitmeye başladım. Yaban mersini tabii bu bölgelerde sulak bölgeler olunca burada yaban mersini olmuyor. Şöyle göstereceğim. Mesela ısırganlar başladı burada. Isırganlar olan yerlerde yaban mersini olmaz. Gördüğünüz gibi oralarda yaban mersini bulmak mümkün değil. Biraz daha gölgelik yerlerde, güneş yerlerde değil. Şimdi bakın açık bir alana geldiğimiz gibi ne oldu? Yaban mersinleri azalmaya başladı. Bir de şunu anlatayım. İdrar yolu enfeksiyonları olanlar bunu mutlaka çayını içsinler. Yaban mersini bir daha vitaminleri de anlatayım. Çok yüksek oranda A, C, E, K vitamini var. Kalsiyum, potasyum, magnezyum zengini bir bitki. Yaprakları, ben bugün yapraklarını anlatayım. Eğer şey gelirse zamanı geldiği zaman meyvesini de anlatacağım zaten. Ülkemizde bunun ismi ne? Yaban mersininin çay üzümü, turna yemişi, mavi yemiş, çoban üzümü, kekre yemişi gibi adlarla biliniyor.
Yaban mersini. Tabi bakın arka taraf gölgelik, arka taraflar çok var. Bu taraflarda azaldı ama şu arka tarafa baktığım zaman orada da çok çok fazla olmaya başladı. Sistit tedavisi. İdrar yolu enfeksiyonu olanlar mutlaka çayını içsinler. Çevrenizde görürseniz idrar yolları enfeksiyonu oluyorum, yakar sidik dediğimiz varsa bunun çayını mutlaka yapsınlar, içsinler. Burada da diğer bir böbrek otu diyorum ben buna. Çayır, orman, yoğurt otu. Onlar da bakın artık çiçek açmaya, beyaz çiçekler açmaya doğru gidiyorlar. Hemen yanında beyaz ballı babalar. Evet, çok çok güzel bir habitat. Onlarla alakalı zaten video yapmıştık. Tekrardan yıl sonunda kökleriyle alakalı videoya devam edeceğim. Evet, gölgelik yere geldik. Evet, son olarak gösteriyorum ve videoyu kapatmak durumundayım. Biz de biraz bugün güzel havayı teneffüs edelim. Ve gördüğünüz gibi buralar yaban mersini. Ama bunlar yeni çıkmışlar. Bunlar da meyve olasılığı az. Biraz daha büyük olanlardan bakın. Şöyle yeni çıkmışlar, bu senenin mahsulü bunlar. Tamamı yeşil. Bunlardan meyve bulmanız imkansız. Çay olarak bunları, yapraklarını kullanabilirsiniz ama. Şurada da öyle ağaç diplerinde yaban mersinleri bol miktarda var. <clears throat> Evet. Başka bir bölüme geçeceğim. Eğer ileride değişik bir bitki, değişik bir ağaç bulursak onunla alakalı da videoya yaparız. Şimdilik kalın, sevgi ve sağlıcakla diyorum. Allah'a emanet olun.